Ya başına bir şey geldiyse Temur'un? Daha yeni Sunay'a ateş açtılar. Şamil vuruldu. Ya Temur'a da bir tuzak kurdularsa? Ay Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Canım, Temur kendini korur. Korkma.
Annen haklı. Şerbetli senin kocan. Kim ölmüş de geri gelmiş bu hayatta? Bir şey olmaz ona, merak etme.
Boşu boşuna günahını aldım bir de kocamın. Kesin Leyla'nın yanındadır falan diye düşündüm.
İyi ya işte. Günahını hafifletmişsin adamın. Sayende cennete gidecek.
Evet.
Bana bakın. Sen de küçük hanım. Evden dışarı bir yere çıkmak yok.
Sen de dikkat et kendine.
Bana iyi bir şey söyledin ya, ölsem de gam yemem.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.